كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Namazda bununla alakalı çok soru geliyor kardeşlerden. Namazın içinde yapılan bir hareket var. Onunla alakalı e, hepinizin inşallah buraya bir kulak verin. Şimdi e, Ettehiyyatı okurken arkadaşlar ne yapıyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe, bak orada la bak. Şimdi oradaki parmak kaldırma işareti nedir arkadaşlar? Şehadet ediyorsun. Şehadet ediyorsun. Bu şehadettir. Mesela ne yapıyorlar? La ilahe illallah. Ne yapıyorsun? Şehadet. İşaret parmağı. Şehadet parmağı diye de geçer. Şimdi Hanefi mezhebine göre namaz kılan kişi teşehhütte, yani son oturuşta sağ ve sol elini dizlerin üzerine koyar ve parmaklarını biraz açık tutar. Arkadaşlar secdedeyken parmaklar kapalıdır. Tahiyyatta otururken parmakların arası hafif açıktır. Ve parmaklarını biraz açık tutar. Parmak uçları dizlerin üzerine konur. Elleriyle diz kapağı tutulmaz. Bazıları da arkadaşlar bunu yapıyor. Yaşlı dedeler gibi diz kapağını tutarak. Arkadaşım gözünü seveyim dikkat edin ya. Adam yaşlıdır, piri fanidir. Artık hani yaşlı adam yani bir şey demez sonra. Allah ondan amellerini kabul etsin. Amin. Kabul ediyor zaten. Hadis-i şerifte geçiyor. Ama genç adamlar bunu yapmasın. Diz kapağını tutmak olmuyor. Dizlerin üstüne kalacak kardeşim. Dizlerin üstüne kalacak. Tahiyyat duasını okurken kelime-i şehadet getirme esnasında sağ elin parmağı işaret parmağı ile La ilahe illallah'ın la'sında kaldırıp uluhiyetin ispat sırasında yani illallah derken indirilir. Bu parmak kaldırma indirme işaretleriyle Allah Celle Celaluhu'nun tek olduğunu teyit etmiş olur anlamına çıkıyor. Şafii mezhebine göre teşehhüd için otururken sağ elin işaret parmağının dışındakiler yumulur. Şimdi Şafilerde böyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle. Tahiyyatta sol eli mesela böyle duruyor. Şafilerde sağ eli dizinin üstündeyken şöyle şey diyelim, bacak diyelim, şöyle parmağı böyle duruyor. Şu parmağı böyle. Mesela bazıları da oradaki kelime-i şehadet getirirken kelime-i şehadet bitene kadar parmağını kaldırıyor. Hanefilerde he, bunu kaldırmazsan günah var mı? Yok. Mesela namaz bitene kadar böyle durabilir misin? Durabilirsin. Kimisi mesela Hanefilerde la derken kaldırıyor. Kimisi kelime-i şehadet boyunca parmağını kaldırıyor. Ama Şafilerde parmak böyle duruyor. O da şimdi ne diyor?
Diğer parmaklar yumulur. Kelime-i şehadet okunurken illallah dediğinde işaret parmağını kaldırır. Fakat sağa sola hareket ettirmez. Kelime-i şehadetteki illallah lafzına gelince sağ elinin işaret parmağı hariç diğer parmaklar yumulur. Şehadet parmağı kaldırarak işaret edilir. Görüşünde olanlar da var. Yani bunda iki görüş var Şafilerde. Hani sadece kelime-i şehadet esnasında parmakları katlayıp böyle var. Ya da kelime yani tahiyyat boyunca Şafilerde böyle durmak var. Parmak kaldırıldıktan sonra bir daha indirilmez. Yani son oturuşta ise selam verinceye kadar parmak işaret pozisyonunda tutulur ve gözle de izlenir. Şimdi memleketimiz arkadaşlar çoğu e, kişi Hanefi mezhebinden. Dünyada da genelde Hanefi mezhebi ağırlıkta. Ama tabii ki de Şafii kardeşlerimiz de bazen soru soruyor. Biz tabii onlara Şafii fıkıh fetvası çok farklı oluyor. Yani farklı fetvalar var. O yüzden hiç o işte bulaşmıyoruz. Biz Şafii fetvasını alan hocalara yönlendiriyoruz genelde o işlere. Gerçi fetva işine de çok girmiyoruz. Arkadaşlar fetva işte şudur aslında. Biz fetva vermiyoruz arkadaşlar. Biz verilen fetvayı söylüyoruz. Şu zamanda fetva çıkaracak kimse yok. Fetvayı kim verir arkadaşlar? Müçtehitler. Zamanımızda müçtehit var mı? Yok. Zaten bütün fetvalar verildi. Ortada verecek fetva yok. Nasıl var? Verilen fetvayı insanlara aktarırsın. Ha bu şehadet parmağını dediğim gibi arkadaşlar, ona da dikkat edelim. İşte soruyorlar işte yapsak mı yapmasak mı, günah mı değil mi, ortada kalıyor işte bakıyorum adam yapıyor. Bilmiyorsan kardeşim ettehiyyat okurken parmaklarını hafif açık dizlerin üstüne koy. Ettehiyyatu salli barik rabbena atina rabbena filli oku. Sağa selam ver, sola selam ver, namazını bitir. Bizim millette şu var. Başkalarında gördüğü amelleri merak edip yapsam günah olur mu, yapmasam günah olur mu, böyle bir çok ikilemde kalıyor bazı arkadaşlar. Çok basit arkadaşım. Sorarsın. Eğer yapman gerekiyorsa yaparsın, yapmaman gerekiyorsa kendini zorlama. Bu sefer şeytan, nefis yaptın yapmadın. O ya ya şeytan arkadaşlar bak kendimden bir tane örnek vereceğim size. Şeytan adamı öyle maymun eder ki, öyle kılığa sokar ki, öyle vesveseler verir ki aklınız almaz ya. Ya bu şerefsiz şeytan bana habire farklı yerlerden gelmeye çalışıyor. Bak ben bunu hep söylüyorum. Bir ara geldi işte Hüseyin Hüseyin Sübhaneke okudum diyor namazın içinde bana. Bakıyor oradan bir şey bulamıyor. Ondan sonra Hüseyin Ettehiyyatı okudun mu? Vesvese veriyor. Bir yerden yakalaması lazım. Bir ara bana ne taktı biliyor musun bu? Rükû eğiliyorum ya. <laughs> Komedi ya. Şerefsiz işi gücü yok ki.
Mesela oluyor bazen böyle hani sağ ayağım ya da sol ayağım böyle birinden böyle az bir şey de olsa önde ya da geride oluyor. Mesela bana böyle vesvese rükû eğiliyorum ya mesela sağ ayağım az bir şey soldan önde. Hüseyin sağ ayağın önünde kesin cennete gireceksin. <laughs> O vesveseye bak. Vesvese ben nereden tövbe estağfurullah böyle şey mi olur? Uydurma yani. Şey, bak işte onu diyorum sana. Mesela öbür rükûda sol ayağım ya da başka bir namazda, başka vakit, başka vakit namazında sol ayak biraz rükûda bakıyorum, sol ayak az öne geçmiş. Hüseyin diyor sol ayak önüne cehenneme gideceksin oğlum. Sen yandın diyor. Vesvese ha. Onu diyorum arkadaşlar. Hani namazda başkalarının yaptığı işler işte Şafii mi, Hanefi mi, Maliki mi, Hanbeli mi? Ya Afrika'daki o bizim Burkina Faso'daki Müslümanlar çoğu Maliki mezhebi. Namazda arkadaşım ben Allahu Ekber deyip elimi bağlıyorum. Yanındaki adam kenarlara salmış ellerini. Oluyor mu onun namazı? Oluyor. Adam Maliki mezhebinden. Adamların namazları bizim kıldığımız namazdan aynı namaz ama mesela tahiyyatlarda işte selamda mesela Şafii'de nasıl arkadaşlar? Ee, İmam sağa selam verip sola selam verdikten sonra Şafiler sağa sola selam veriyor. Hanefilerde nasıl? İmam Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dediği zaman hemen Hanefi sağa bakar. İmam sola dönüp Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyince Hanefi sola bakar. Ama Şafilerde sağa selam, sola selamdan sonra Şafi imam selam bitirdikten sonra sağa sola selam verir. Bak burada farklılık var. İşte bizim maalesef Müslümanlar işi gücü bırakıyor, böyle şeylere kafa takıyor. Arkadaşım namazını kıl, işine bak. Çok fazla detaya girersek arkadaşlar biz detaylarda boğuluruz. Sonra şeytan bizi evirir çevirir. Bir de vesvese hastasıysak bitti. Bak az önceki örnek. Kendimden örnek verdim ya. Aman ya Rabbi ne vesveseler. Hiç işi gücü yok ya. Şuna bir iş bulsak ne yapsak arkadaşlar? <laughs> Hakikaten bak. Maksat ne kardeşim? Ben diyor cehenneme giderken tek gitmeyeyim. Peşime ne kadar varsa sürükleyeyim. E ne olacak peki cehennemde? E ben size sadece vesvese verdim diyecek. E siz benim peşimden geldiniz. Bana ne kardeşim? Ne haliniz varsa görün diyecek cehennemde. Ya cehennemin kapısında bütün Müslümanlar şeytanın yakasına yapışacak. Senin yüzünden geldik buraya, Allah belanı versin şerefsiz diyecek. E, hadiste geçiyor be kardeşim ya.